Allah belanızı versin yo. Nerede lan patron, öyle artist artist telefonda konuşmak değil. Lütfen sakin olun, paranızı vereceğiz. Oğlum vereceksin tabii, kime artistlik yapıyorsun lan sen? Bak birader düzgün konuş, ağzını burnunu kırarım seni. Sen kimin ağzını burnunu kırıyorsun aptal, senin ben ananı Oha dur dayıcım bir küfür etme. Para mara yok, kaybolun gidin lan buradan. Nasıl para mara yok lan? Lan benim adım
Bomba soyadım ölüm lan.
Paramı istiyorum ananız.
Yok be abicim be.
Oha dur arkadaşlar, dayı çıldırdı. Allah belanızı versin vatan hainleri. Aynen öyle dayıcım, bunların hepsi vatan hainleri, paramızı vermiyorlar. Defolun gidin lan, para mara yok size. Demek para mara yok oğlum, ağzına sıçtım sen. Bekleyin geliyorum lan. Pezevenge bak lan, o kadar çalıştık paramızı vermiyor. Nerede lan benim telefon? Adanalı Maho'yu arayayım da arkadaşlar, burayı başınıza yakacağım. Siz kimle top oynuyorsunuz lan? Maho'yu arayalım arkadaşlar.
Alo, nedir sen lo?
Aman Maho'm nasılsın, ağların kralı.
Sağ ol Oğuzhan'cam, sen nasılsın?
Allah razı olsun Maho'm, şirketten paramızı vermiyorlar, bizi kovdular.
Ulan benim aslanımın nasıl parasını vermezsin lo?
Aynen öyle Maho'm, ben de dedim ki bana yanlış yapan Maho'ya yanlış yapmıştır.
Aynen öyle lo. Çabuk sen benim yanıma gelirse onların başına yıkarız ha.
Yıkarsın tabi Maho'm, beton yetmez, adam gibi adam, kralsın sen Maho'm.
Tamam lo, yalakalık yapma, yanıma gelesen ha.
Geliyorum ağam, ben yarım saat senin yanındayım.
Haydi kapatasan.
Sağ olasın ağam, Allah razı olsun. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Ulan eşek gibi çalışıyoruz, bizim paramızı vermiyorlar. Biz de eylem yaptık arkadaşlar. Bir de beni şirketten kovuyorlar. Kimsiniz lan siz? Adam Allah'ın lan.
A few moments later.
Zor oldu ama başardık arkadaşlar. Maha'nın mekana da geldik. Ulan adamın mekana ne oluyor lan? Ananı avradını, adamlar güneşe sıkıyor arkadaşlar. Güneşe sıkan bize neler yapmaz. O zaman git konuş onlara. Oğuzhan Kaplan emaneti olan bu şehri geri alacakmış de. De onlara. Ula hoş gelmişsin Oğuzhan. Hoş bulmuşam ağam. İstanbul'un kralı, en büyüğü Maha. Ula onlar kimdir sana artist taslar lan? Vallahi ağam ben de dedim yani. Bak siz benim kim olduğumu bilin. Benim arkamda Maha var dedim. Beni dinlemediler. Ula bizim adamları alasan o şirketi basasan ha. Basacağım Maha'm. Sen yeter ki iste. Onlara hakkını vereceğim. Ula onlar ölmeyi bayılmaz sanır ha. Aynen öyle, doğru diyorsun ağam. Ben yola çıkıyorum. Arkadaşlar Maha'm sağ olsun bize çakarlı passatlarımızı ayarladı. Şirket basmaya gidiyoruz kardeşim. Şunlara bak ya. Haydi bismillah diyerekten Passat'ımıza binelim. Vitesimiz boştan, marşımızı yapalım. Oğlum Passat'a bak ya, aşiret pakettir ha. Haydi bakayım, haydi gidelim. Arkadaşlar Passat'larla çıkıyoruz yola, şunların güzelliğine bak. Dosta güven, düşmana korku. Biz geliyoruz ha. Şimdi onlar düşünsün hacı abi. Çıktık yine yola arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. İnşallah kazasız belasız güzel bir şekilde aşiret yolculuğumuz olur. Lan bizim paramızı vermiyorsunuz. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz hava atıyorsunuz ha?
Ba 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 öndeki adam sıkmaya başladı. Dur aslanım dur, kurşunlarını harcama. Şirkete gittiğimizde ortalığın anasını ağlatacağız. Vurursunuz eyvallah da ölmezsem sıkıntı ananı.
Bu böyle kaderin.
Yani arkadaşlar İstanbul İstanbul olalı böyle ekip görmedi kardeşim. Bastık yapıştırdık gidiyoruz. Şimdi onlar düşünsün. Yavaştan yavaş öleceksin. Adam da oha oha adam öldü, sen ne mal bir heriftin ya. Lan
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
kendine bunu yapan şirkettekilere neler yapmaz. Dur aslanım dur, sakin ol. Daha yapacak çok işimiz var. Gel bakayım buraya gel. Arkadaşlar maşallah yorumlarınızı bekliyoruz. Allah belamızı verdi. Uzaktan eğitimle mafya olmuşumdur. Şuna bak. Daha puasatı. Bu Allah kahretmesin seni ya. Ya sen ne mal bir adamdın.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Derdin varsa dinlerim. Bana dert olursan silerim.
Çökerken sahide.
Çökerken sahile.
Çökerken sahide.
Ananı avradını. Biz nasıl bir mafyayız bu? Lan kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış arkadaşlar. Biraz önce Allah belamızı verdi ama yapıştırdık gidiyoruz. Sorun yok abi. Öyle vitesi tak abi, haydi bakayım oğlum bittiniz. Baba sıkıyor. Sıkma lan dur sıkma. Şirkete gideceğiz daha, ortalığı karıştıracağız. Arkadaşlar tabi sağ salim gidemiyoruz. Bu nasıl mafyaydı böyle ya? Vallahi lanet. Lan yanında polis var. Yavaş yavaş yavaş. Şöyle takalım abi vitesi 5'e. Vitesi 5'e aklımı sana taktım ha. Şöyle bir yapıştıra yapıştıra saplaya saplaya giderim. Aşiret paket Passatlarımızla arkadaşlar ananı. Yani arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmadı kardeşim ama yıkılmadık, ayakta da değiliz. Son gaz yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Hadi bakayım geç beni de bir endamını göreyim. Yalnız arkadaşlar siyah Passatlar ve gri Passat bayağı bir güzeldi. Lan mal herif polise vurdun. Allah kahretsin seni. Oha ya. Ana sen ne boktun bizim başımıza. Yani arkadaşlar bu malla şirket basılır mı yorumlarda yazın kardeşim. Böyle herif olmaz olsun, şuna benim önüme kırıyor. Sen ne mal bir heriftin. Bak dörtlü sinyal mi ya? Oğlum gelme üstüme gelme. Şirket basmaya gidiyoruz. Bana basmayacaksın ya. Sen ne mal bir ne lanet bir adamdın ya. Vallahi lanet olsun, online eğitimle uzaktan eğitimle mafya mı oldun? Ağa mı oldun? Sen ne gerizekalı bir heriftin ya. Neyse arkadaşlar ben sakinim ben iyiyim diyerekten yapıştırdık gidiyoruz abi. Şöyle viteste 6'ya takayım. Aslan bas yapıştır. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Şuralardan yine önde arkadaşlar makaslık aralarımız var. Böyle bir makaslarımıza gire gire saplaya saplaya gidiyoruz. Problem yok yani. Şimdi şirkettekiler düşünsün abi. Cemal Tex'tekiler düşünsün. Emanetimiz olan her şeyi geri almaya önüme kırıyorsun geri zekalı. Kör gözüne sokayım he mi ya? Seni nasıl mafya yaptılar? Seni nasıl ağa yaptılar ya? Arkadaşlar yalnız çok asil değil miyiz ya? Asalete bak kardeşim ya. Yani vallahi tam böyle bir şekilli şekilli gidiyoruz gördüğünüz üzere. Yavaş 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 ananı avradını. Yani arkadaşlar Allah'ın izniyle sağ salim bir şirkete gidersek şirketi de basacağız. Ortalığı da karıştıracağız. Raconu da yapacağız. Oğlum yalnız benim Passat'ım da arkadaşlar Ananı avradını. Daha düz yolda gidemiyorlar. Arkadan birbirlerine vuruyorlar. Bunlar gidip bir de şirket basacak. İnşallah elimize vermezler arkadaşlar. Hani videonun sonu şöyle bitmesin de. Elimize verdiler. Elimize verdiler. Oy. Yani arkadaşlar gerçekten aşiretteki en gerizekalı adamı almışım, şuna bak. Ya nereye gidiyorsun nereye, sen ne mal bir çocuktun ya. Allah Allah, benzinliğe girdi adam. Vallahi delirmiş, manyak, çıldırmış. Nerede lan o? Baba gelişe bak gelişe. Yavaş yavaş pezevenk, kaçtan gidiyorsun lan? Adam bayağı bir gaza geldi arkadaşlar. Derdin varsa dinlerim. Bana dert olursan silerim. Bana dert oldular arkadaşlar. Şimdi orayı birbirine katmaya gidiyorum abi. Orayı haritadan silmeye gidiyoruz. Ananı... Allah belanı versin be. Allah kahretsin. Bizi bitirdin be. Haritadan onları mı silmeye gidiyoruz? Kendimizi mi silmiş? Sen ne lanet, bak gelişe bak gelişe bak. Bak hareketlere bak, hareketlere bak. Bak. Bak bir de yardıma geliyor bana ya. Sağ ol ya. Başımıza bütün musibetleri sen açtın. Bir de yardıma geliyorsun. Sen ne lanet bir bebeğiydin ya. Lanet olsun içindeki aşiret sevgisine, maha şirket sevgisine ya. Lanet olsun içindeki insan sevgisine ya. Arkadaşlar ne oluyor lan? Bak bak siren açtı bir de. Pezevenge bak, siren açtı siren. Evet arkadaşlar tekrardan gidelim abi. Şirkete her geçen gün yaklaşıyoruz. Sıkıntı etmeyin. Gideceğiz şimdi o şirketi basacağız. İnşallah bize basmazlar yani arkadaşlar. Onu da söylemek ya, bu mal yanımdayken bize de basarlar. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Çakarlı puasatlarla yolculuğumuz devam ediyor. Aydın bakayım bak oğlum 180'le gidiyoruz. 200'e gidiyoruz. 200'e giden aşiret paket puasat mı? Yavaş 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 yavaş. Sen ne gerizekalı bir heriftin ya. Canım sağ olsun ben çekerim. Kader sağ olsun. Kader sağ olsun. Harbiden de kader sağ olsun arkadaşlar. Canımız sağ olsun diyerekten böyle bir size böyle güzel bir abi ananı Allah kahretsin ya. Allah vallahi seni bildiği gibi yapsın. Ben başka bir şey demiyorum sana. Lanet olsun. Hani gerçekten Maha keşke seni vermeseydi bana. Şuna bak bak bak. Bak silecekleri çalışıyor. Bak görüyor musun bak. Yağmur da yağmıyor. Geri zekalı. Yağmur yağıyor sanıyor galiba arkadaşlar. Yani gerçekten hiçbir şey demiyor. Araba da çalışmıyor. Çalışmaz tabi. Galiba arkadaşlar bize bir işaret bu ya. Vallahi galiba gitmesek mi acaba, ne yapsın? Yani yol yakınken geri mi dönsek ya? Ya yoksa bu malla bir şey yapacağımız yok var. Ben size söyleyeyim. Vallahi ya. Sinir stres kardeşim, sinir stres, lanet olsun içindeki insan sevgisine ya. Böyle bir video olamaz ya. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sizler için her zaman en iyisini en güzelini yapmaya çalışıyoruz ama bu malı verdikleri için benim yanıma bu videoda iyisi olmadı. Böyle aşiret mi olur ya? Bak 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 bak. Yavaş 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 yavaş. Bu Allah kahretsin seni ya. Gitti oraya çarp. Oy. Abi çok şekilli durmadım mı ya? Arkadaşlar zor oldu ama başardık. Sonunda şirkete geldik. O zaman geç konuşanlar ha. Oğuzhan Kaplan emaneti olan bu şirketi geri alacakmış de. De onlara adam olan akıllı. Allah da kahretsin ya. Vallahi ya. Şuna bak, tek başıma geldim. Adam yine takla attı ya. Arkadaşlar sıkıntı yok ama biz hala sağ salim şirketimize geldik. Şöyle bir silahla.
Va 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 va, silah sıkmaya falan da başladı. Ne oldu lan? Adam olun, akıllı olun ha. Biz geri geldik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay. Arabalar da çok fişek gibi duruyor bu arada. Yine modlar demeye geçin. Herkesin eline emeğine koluna sağlık. Yine Discord sunucumuzda indirme linkini ve detayları bulabiliyorsunuz. Şekilsiniz ya. Hava atıyorsunuz ya. Ne oldu lan?